Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz dokümantasyonlardan bahsedeceğiz. Bu videonun geleceğini geçen videolarda bahsetmiştim. Yaklaşık iki haftadır video çekemiyoruz. Çünkü acayip bir yoğunluğum var. Hem iş hem de bu sürecin devam etmesi gerçekten çok yorucu oluyor. Ama yakın zamanda inşallah sonuca kavuşacak. Biz de bekliyoruz. Hemen lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Yurt dışında bir işe veya yurt içinde fark etmez bir işe başvuru kabulü aldığınızda iş, iş teklifi mektubunu, job offer'ı alıyorsunuz. Yani burada maaşınız brüt net olarak, şirketin size sağlayacağı kolaylıklar vesaire vesaire bu şekilde şeylerin yazılı olduğu job offer'ı aldıktan sonra bir tane kontrat imzalamanız gerekiyor arkadaşlar. Benim beni kabul eden firma bana kontratımı gönderdi. Yaklaşık yirmi yirmi beş sayfalık bir şeydi. Bunu imzalayıp taratıp gönderdim arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde Hollanda'ya gidip imzalamadım. Sadece uzaktan yapıldığı bütün işlemler. Bununla birlikte, kontratla birlikte benden şu belgeler de istendi. Ee, pasaportum, ilk sayfası. Ee, ikinci şekilde güncel C V adresimin açık şekilde yazılı olduğu, muhtemelen bunu da şu yüzden istediler. Ee, eşyalarımın taşınması için açık adresimin net olması gerekiyor ve bu adresi de net bir şekilde gönderdikten sonra bir diğeri de diploma arkadaşlar. Diploma kritik bir konu çünkü biz, benim nişanlımın da aslında merak ettiği, bizim merak ettiğimiz açık kalan konulardan bir tanesi. Sen bu konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
Yani şöyle, biliyorsunuz ki üniversitelerden mezun oluyorken mühendislik denkliği adında bir denkliğimizin olması gerekiyor ki bu da diploma numaramızın aslında tüm dünyada geçerli olmasını sağlayan bir kod.
Dünya mı Avrupa mı? Onu bilmiyorum ama.
Tüm dünya diye biliyorum ben.
Öyle mi?
Çünkü zamanında hocalarım Avustralya için de konuşmuştuk bu konuyu.
Hı hı.
Ve e, şimdi burada şöyle bir durum var. Eğer ki bölümünüze ait bir müdek denkliği söz konusu değilse diplomanızı gitmeden ya da herhangi bir yerde çalışmadan önce saydırmanız gerekiyor. Ee, bunun için belli başlı prosedürler var.
Ben bunu bilmiyorum. Yani net olarak bilmiyorum. Şöyle, çünkü nişanlımla aynı bölümde okuyup mezun olmuş bir arkadaşım şu an Hollanda'ya işe başladı ve bu süreçte e, o sınava tabi tutuldu mu yoksa nasıl yaptığı hakkında bilgimiz yok. Çünkü hani daha yeni yerleşiyorlar, süreç yeni başladı vesaire. Onlarla çok iletişim halinde olamadık ama en yakın zamanda bunu sorup sizi de e, aydınlatacağız arkadaşlar bu konuda. Zaten biz de yaşayarak göreceğiz aslında hani e, nişanlım oraya geldiğinde,
Aynen. Kesinlikle.
e, iş baktığında hani bunu da görmüş olacağız. Size de bilgisini vereceğiz mutlaka. Onun harici medeni durumumu sordular ve çocuklarımın olup olmadığını sordular. Ben nişanlı olduğumu belirttim ve e, seneye yaza evleneceğimi, evlendikten sonra ise nişanlımın, yani o zamanki karımın Hollanda'ya yerleşmesini istediğimi belirttim arkadaşlar. Bunun cevabı ise şöyle oldu. Bir yıl içerisinde evlenirsen senin sana karşıladığımız bütün vize işlemlerini onun için de karşılayacağız dediler. Ee, bu yüzden yani evlendiğimden, evlendikten sonra nişanlım da benimle birlikte düğünden sonra oturum izni almış bir şekilde Hollanda'ya gelebilecek arkadaşlar. Bu şirketin sağladığı bir imkan, her şirket bunu sağlıyor diye bir şey söyleyemem değil mi? Çünkü muhtemelen şirketten şirkete değişmiştir.
Söylememiz doğru olmaz.
Ben bunu insan kaynaklarıyla konuştum. Bir nevi anlaşmış gibi bir şey oldum arkadaşlar. Siz de eğer öyle bir imkanınız varsa ya da öyle bir şey planlıyorsanız bence bunu kesinlikle sorun. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz ee, bu süreçte. Onun haricinde arkadaşlar belki de bizim Highly Skilled Migrant yani yüksek nitelikli göçmen diye geçtiğimiz durumda aldığımız bir vergi indirimi var. yüzde otuz ruling kuralı. Bunu çok sıkça duymuşsunuzdur eğer bu videoları izliyorsanız. yüzde otuz ruling kuralından faydalanmamız için bizden birkaç belge istediler. Bu belgeleri doldurdum. Bu belgeleri de aşağı bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca I N D'ye başvurabilmek için, I N D de Hollanda Göçmenlik Bürosu. Oraya başvurabilmek için bir belge daha dolduruyorsunuz. Bu belgeleri de sizden istiyorlar arkadaşlar. Eşya taşınması konusuna geleyim. Güncel durumdan bahsetmek gerekirse salı günü arkadaşlar İstanbul'dan bir arkadaş eşyalarımın hacmine bakmak üzere gelecek. Yani ne kadar bir hacim kaplıyor benim eşyalarım. Ee, onunla ilgili bir checklist hazırlayacak. Bana bilgileri verecek. Ve Türk arkadaşlar bu arada. Çünkü şirketiniz, onu da açıklayayım. Şirketiniz bir kurumla anlaşıyor. Kurum e, benimle iletişime geçti. Görüşme gerçekleştirdik. Taşınmasını istiyor musunuz eşyaların diye sordu. Ben de evet dediğim için süreç ilerledi. Ondan sonra Türk bir aracı firmaya ulaşıyorlar. Muhtemelen kendi firmasının Türkiye'ye ve oradaki bir arkadaşımız da salı günü benim evime ziyaret edecek ve eşyalarımın hacmine bakacak bir checklist oluşturacağız. Ne var ne yok ne gidecek gibisinden. Güncel durumum bu şekilde. Çok yoğunum bu aralar. O yüzden video çekmekte biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. Ama bu süreci an be an size yansıtmak için elimizden geleni yapacağız. Ve bir sonraki videomuzda soru cevap olacak. Lütfen merak ettiğiniz soruları aşağıda belirtin. Bize de ışık tutmuş olursunuz. Bizim için de çok faydalı, sizin için de çok faydalı bir video olacaktır eminim. Ve arkadaşlar eğer aileniz varsa sizden şunu da istiyorlar. Sizin I N D Göçmenlik Bürosu için imzaladığınız formu aileniz için, ailenizin de doldurmasını istiyorlar. Yani bu I N D formu diye geçiyor arkadaşlar. Onun da linkini aşağı bırakacağım. Evet arkadaşlar, son olarak şunlardan bahsetmek istiyorum. Bence bunlar en kritikleri. Eğer evliyseniz ve çocuğunuz varsa sizden ailenizin Kop- e, pasaportlarının kopyasını istiyorlar arkadaşlar. I N D Göçmenlik Bürosu'nun istediği belgeleri onların da doldurmasını istiyorlar. Siz zaten doldurmuşsunuz siz gideceğiniz için. Aileniz de onları doldurup tek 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 doldurup onları göndereceksiniz. Sponsorship, yani sponsorluğu kabul ettiğinize dair bir declaration, yani onaylama gibi bir şey imzalayacaksınız. Onu da göndereceksiniz. Formül A ve Formül B diye bir şey var arkadaşlar. Bu süreci anlatayım. Formül A dediğimiz şey Birth Certificate diye geçiyor. Hani Türkçesi ne anlama geliyor gerçekten bilmiyorum. Hani doğum belgesi mi? Hani öyle bir şey galiba.
Gibi.
Aynen. Nüfusa gidiyorsunuz arkadaşlar. Nüfustan ben Birth Certificate, doğum belgesi almak istiyorum diyorsunuz. Formül A olarak geçiyor. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar.
Ama Formül A evli olmayanlar için.
Hayır, e, ikisi de almak zorunda. Evli olsan da olmasan da, ama Formül B'yi, Formül B'de e, sizin medeni durumunuzu belirtiyor.
Öyle mi? Form. Hı hı.
Formül B'de evliyseniz alıyorsunuz arkadaşlar. Evli değilseniz Formül B'yi almanıza gerek yok. Ben almadım.
Doğdum ama evliyim.
Aynen.
<laughs>
Hani ben almadım. Ee, ve o yüzden evliyseniz alıyorsunuz, evliyseniz almıyorsunuz. Bunu da apostillet, apostillettirmeniz gerekiyor. Bu da şöyle bir süreç. Hemen ben nüfustan belgeyi aldım. Kaymakamlık yandaydı. Kaymakamlığa gittim arkadaşlar. Ben bu belgeyi apostilletmek istiyorum dedim. Neresi dedi? Hollanda dedim. Tamam dedim. Dışarıda iki dakika beklersen ben bunu halledeceğim dedi. iki dakika bekledim gerçekten. Ondan sonra ben belgeleri aldım ve çıktım arkadaşlar. Bu kadar basit. Nüfusa gidiyorsunuz. Formül A, Formül B'yi alıyorsunuz. Ondan sonra kaymakamlığa gidip apostil ettiriyorsunuz. Bu arada sıfır T L hiçbir ücret ödemedim. Hiçbir için arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Ee, umarım faydalı olmuştur. Siz de bizimle birlikte bu süreci yaşıyorsunuz. Aklınıza gelen her türlü soruyu bize sorabilirsiniz. Çünkü an be an yaşamak gerçekten çok başka. Ee, hani süreç uzadıkça belki aklınızdan çıkabilir bazı şeyler ama şu an sormak istediğiniz her soruyu sorun. Biz de bir sonraki videomuzda, soru cevap videomuzda bunları yanıtlayalım. Herkese harika günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.